Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Elbette gündem dışı konuşmaların e, mecliste bugün e, yine ülkenin içinde bulunduğu sorunlar ve ekonomide yer alan sıkıntılar, gelişmeler konuşulmaya devam ediyor. E, dolayısıyla biz de bugün çarşı, siyaset ve ekonomi e, çerçevesinde e, gündemde neler olduğuna hızlıca bir bakmak istiyoruz. Tabii ki e, hem çarşının durumu karışık, hem siyasetin hem de ekonominin. Özellikle e, geçen gün İran Cumhurbaşkanı'nın bir kazayla hayatını kaybetmesi sanırım siyasette önümüzdeki dönemde e, daha farklı sarsıntılar da yaratacak gibi duruyor. Dolayısıyla e, ülke gündemi e, her an, her zaman e, farklı e, dışsal etkilerden de etkilenebilecek bir pozisyona göre kendisini hazırlamalıdır. İdarenin de bu konularda e, gününde gereğini yapması gerekiyor değerli arkadaşlar. Bunu defalarca buralardan gündeme getiriyoruz. E, getirmek zorunda kalıyoruz ve e, ekonomide farz olan uygulamaları, şart olan uygulamaları çarşının e, kabullenebileceği şekilde şekillendirebilmek adına da siyasete düşen görev o e, zamanlamaya uygun olarak adımları uygun zamanda atmasıdır. Aksi takdirde zaman geçtikten sonra o adımları atamayabilirsiniz. Fırsatlar kaçabilir. Türkiye Cumhuriyeti e, ekonomide yaşanan sıkıntılara biliyorsunuz bir süreden beridir e, kamu harcamalarının e, kısılması ve tasarruf tedbirleri çerçevesinde ortaya koymuş olduğu tedbirleri e, hayata geçirmeye çalışıyor. Bunu daha önce de buralardan paylaşmıştım değerli arkadaşlar. E, evet, Türkiye Cumhuriyeti'nde benzin konusu. Yani kamunun harcamış olduğu benzin gideri, kamunun harcamış olduğu e, protokol giderleri, kamunun harcamış olduğu e, personel e, taşınmasında kullanılan minibüslerin giderleri dahi Türkiye Cumhuriyeti'nde konuşulmaya başlandı. Bunu neden söylüyorum? Değerli arkadaşlar, evet, e, Türkiye Cumhuriyeti gibi büyük bir e, coğrafyaya sahip ülkede e, bu konular konuşulmazdı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde konuşulduğunda Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yetkililer ya bu konulara gerek yok diye konuşurlardı. Ve örneğin kamuda istihdam emekliye ayrılanlarla e, sayıca sınırlandırılıyor. E, yeni bina yapımı bir süreliğine durduruluyor gibi gibi bir takım uygulamalar. Hatta bizim de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde daha önce denediğimiz kamu araçlarının ortak kullanımına dönük ki biz bunu İyi olsun Sayın Serdar Denktaş'la bir dönem başlatma girişiminde bulunmuştuk ama neticesini getiremediydik. E, bu konular Türkiye Cumhuriyeti'nin şu an e, kamu harcamalarının e, belli bir tasarruf tedbirler çerçevesinde ele alınmasından ötürü e, gündemini oluşturuyor değerli arkadaşlar. E, tabii ki yaşanan yüksek enflasyonun önüne alınması temel hedef olarak duruyor. Ve bu temel hedef çerçevesinde de turizm gelirlerinin artırılmasına dönük bir takım tedbirleri peşi sıra hayata geçirmeye çalışıyorlar. Örneğin dün e, Romanya'dan e, turistik amaçlı e, doksan gün e, ikamet e, de geçerli olacak şekilde vizesiz gelişler başlıyor Türkiye Cumhuriyeti'ne. Bu önemli bir açılım Türkiye Cumhuriyeti açısından. Özellikle turizm sezonunda e, belki de e, gelirlerin artırılmasına dönük önemli bir e, hamle. E, aynı zamanda Sayın Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu açıklamada, geçen gün çıktı bu da biliyorsunuz. E, Türk Devletleri Teşkilatları bünyesinde e, Türk Yatırım Fonu oluşturuyorlar. beş yüz milyon dolar kayıtlı sermaye ile Türk Yatırım Fonu'nun e, özellikle proje bazlı yatırımlara yönlendirilebilmesi için e, bunun e, yatırımların finansman ihtiyacını hem kamuda hem de özel sektörde e, yatırımların artmasını sağlayacak bir unsur olarak öngörüyorlar. E, elbette dış e, piyasalarda finansman bulmakta güçlük çeken Türkiye Cumhuriyeti yatırımlarını bütçelendirebilmek için, projelendirmek için böyle bir adımı öngörüyor. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Mehmet Şimşek, Türkiye Hazine ve Maliye Bakanı diyor ki enflasyonla mücadele en büyük önceliğimiz ve gıda arzını artırarak enflasyonla mücadele en büyük önceliğimiz diyor. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Türkiye'de yıllık enflasyon Nisan ayı sonu itibariyle yüzde altmış dokuz nokta seksen, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yüzde doksan beş nokta altmış ve Türkiye Cumhuriyeti bu Mayıs ayından sonra baz etkisinin ortadan kalkacağını öngörüyor Sayın Mehmet Şimşek ve ikinci yarısında yılın enflasyonun da yıllık bazda düşme hedefinde olduğunu söylüyor. Peki bu enflasyonla mücadelede en büyük önceliğimiz dediği enflasyonla mücadelede gıda arzını artırarak aslında enflasyonla mücadelede en büyük adımı atmayı öngörüyoruz diyor. Ve ne yapıyor? Bakın, fazla vaktinizi almamak için buradan okuyacağım. Tarım Kredi Kooperatifleri ve Ziraat Bankası üzerinden hazine olarak finansman desteği sağladıklarını söylüyor gıda üretimine. Sağlanan bütün kredilerin gerektirdiği faizin, yani yüz liralık faizin yaklaşık yüzde yetmişini hazine olarak biz karşılıyoruz diyor. Dolayısıyla gerçekten çok güçlü bir finansman desteği veriyoruz. Son yirmi yıla da bakarsak bu finansman desteğinden yararlanan çiftçi sayımız yaklaşık altı buçuk kat arttı diyor. Verilen kredi miktarı da otuz sekiz kattan fazla artmıştır diyor. Hiçbir sektöre bu boyutlarda finansman desteği, kredi desteği sağlanmıyor. Tekrar altını çizmek istiyorum. Tarım sektörüne verdiğimiz önemi gösteriyor bu anlattıklarım diyor. Çünkü tarım sektörü ülkemizin geleceği açısından çok değerli. Hazine ve Maliye Bakanı Türkiye'nin tarımda çok büyük bir potansiyele sahip olduğunun altını çizerek bu potansiyeli gerçekleştirmek için giderek daha fazla kaynağa, tarımsal sulamaya, seracılığa, stratejik tarım ürünlerine ve üretimine destek olmaya devam edeceklerini söylüyor. Son bir hafta içerisinde uygulamaya konulan tasarruf tedbirlerinin de çok net bir şekilde tarımı önceliklendirdiklerini kaydederek bu sayede enflasyonu arz yönlü tedbirlerle de aşağı çekmek istiyoruz. İklim değişikliği artık gezegenimiz için bir realitedir. Bunu dikkate almamız lazım ve tarımda şoklara dayanıklılığı artırmayı önemsiyoruz. Bunun için de sürdürülebilir tarım uygulamalarının ve yeni teknolojilerin yaygınlaştırılmasını güçlü bir şekilde destekliyoruz diyor Türkiye Cumhuriyeti'nin son dönem ortaya koyduğu orta vadeli program.
Mayıs'ta baz etkisi nedeniyle enflasyonun zirve yapacağını ve sonraki aylarda da hızlı bir şekilde inmesini beklediklerini söylüyor. Fiyat istikrarı sürdürülebilir yüksek büyümenin de temelidir diyor. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bütün bunların yanı sıra siyasi siyasetle de alakalı olarak Türkiye Cumhuriyeti e, Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği'nin güncellenmesi <coughs> konusunda adımlarını atmaya çalışıyor değerli arkadaşlar. Orada da neyi öngörüyorlar? Gümrük Birliği'nin güncellenmesi konusunun e, aslında Türkiye Cumhuriyeti için ve aynı zamanda Avrupa Birliği için ciddi anlamda bir e, ekonominin gelişmesine ihtiyaç duyulan bir potansiyel barındırdığını söylüyorlar. Gümrük Birliği'nin yapısal sorunları çözecek şekilde güncellenmesi, tarım, hizmetler ve kamu alımları gibi alanlarda genişletilmesi aslında yeşil dönüşümün de ticari ilişkilere entegre edilmesi ve bu aynı zamanda Türkiye'nin A B'ye entegrasyon sürecini canlandırması açısından da önemlidir deniliyor. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bütün bunların yanı sıra Türkiye Cumhuriyeti'nde Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu açıklama yaptı yoksulluk sınırını. altmış bir bin dört yüz on sekiz lira. Geçen ay yapılan e, araştırmada elli yedi bin beş yüz yetmiş sekizdi. E, bu ay altmış bir bin dört yüz on sekize çıktı değerli arkadaşlar. Türkiye'de açlık sınırı Nisan'da on yedi bin yedi yüz elli altı lira. Biraz önce e, ürün arkadaşım da söyledi. Kıtams'ın yaptığı çalışmaya göre bizde yirmi dört bin. Değerli arkadaşlar, bu da gösteriyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanan ekonomik sıkıntıların ve öngörülen tedbirlerin haliyle Türk, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yansıması da e, oluyor. Ve bu yansıma değerli arkadaşlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, Sami arkadaşım Dünya Bankası'nın raporuyla ilgili e, birazcık bahsetti. Ben sadece o başlıkta yer alan aslında niçin yer aldığıyla ilgili kısmını kullanmak istiyorum. Evet, Dünya Bankası'yla Dünya Bankası'nın hazırlamış olduğu rapor sunuldu. Ee, içerik olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisinin gelişmesine dair e, ciddi anlamda e, orta vadeli hedefler açısından e, unsurlar içeriyor. Orada da belirtildiği gibi değerli arkadaşlar, K K T C ekonomisi pandemi dönemi sonrasında ciddi anlamda kayda değer bir toparlanma içerisinde olduğu söyleniyor başlık olarak ve e, gayri safi yurt içi hasılada e, öncekine göre birazcık daha yüksek bir seviyede olduğu söyleniyor. Elbette yüksek bir enflasyon yaşadığı ortada e, kaydediliyor ve Yeşil Hat tüzüğünde ciddi anlamda bir fırsat e, olduğunun altı çiziliyor değerli arkadaşlar. Çünkü daha önce de buralardan paylaşmıştık. Yeşil Hat tüzüğü üzerinden yapılan e, ihracat e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti açısından önemli e, rakamsal olarak gelişme göstermektedir. E, ve son gelinen rakam da on altı milyon euro civarındadır. Dolayısıyla iki bin yirmi üç için, dolayısıyla e, hep buradan söylüyoruz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaşanan bu sıkıntıların dahilinde Güney Kıbrıs'ta olan ilişkilerinin geliştirilmesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisine daha doğrudan olumlu katkı sağlayacaktır. Nitekim Dünya Bankası'nın da açıklamış olduğu bu verilerde de kendisini gösteriyor ki e, ciddi anlamda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gelir elde etmektedir değerli arkadaşlar. Bu elde edilen gelir e, halihazırda bu noktalara varmışken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, fırsatları iyi değerlendirmek gerekiyor. Örneğin geçen gün e, Cyprowex'in yaptığı olduğu açıklamayı hepiniz gördünüz. Narenciye'de konsantre ürünün Yeşil Hat tüzüğü üzerinden güneye satılabilmesi için Avrupa Birliği'nde bir yaklaşım bekliyoruz dedi. Değerli arkadaşlar, işte tam da siyasetle alakalı olan nokta burası. Daha önce yine buralardan defalarca söyledik. Kıbrıs konusunu çözeceğiz diye Sayın Holguin'in başlatmış olduğu girişimleri Sayın Holguin'in arkasında Sayın Holguin'in çabalarına destek değil köstek olacağız diyerek yolladık. Tabii ki günün sonunda genel sekreter böyle bir cevap vermeyecek bize ama e, mutlaka bu süreç bir şekilde devam edecek. İşaretler onu gösteriyor. Ama bizim taraf ne yapıyor? Destek olup da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin işine yarayacak unsurları özellikle ekonomik açıdan dikkate almak yerine onları almamakla birlikte yollarken de Sayın Holguin'i gerçekten köstek olarak yollamaya çalışıyor. Haddini aştı deniliyor. O işin tabii siyasi kısmı ama biz işte siyasetin bu noktada önemli olduğunu söylüyoruz. Neden önemli? Çünkü geldi, kapıya dayandı.
Narenciye'de konsantre ürünü Yeşil Hat Tüzüğü üzerinden Avrupa Birliği'ne satabiliriz. Satabiliriz değerli arkadaşlar. Bu bir fırsattır. Hatta bunu önümüzdeki yıllar içinde şimdiden öngörelim. Bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin üretimini artırmak için önemli bir unsurdur. Bakın Türkiye Cumhuriyeti az önce size söyledim. Boşuna söylemedim. Gıda üretimini istikrarlı bir şekilde tarımsal üretimin önünü kesmiyor. Desteklerinin büyük bir çoğunluğunu ona ayırıyor. Çünkü içinde bulunduğumuz siyasi atmosfer, en başında da söyledim, ansızın ortaya çıkabilecek bir takım e, beklenmedik ve istenme, istemediğimiz gelişmeler bizi başka noktalara da taşıyabilir. O yüzden elimizde olanaklar varken bunu iyi değerlendirelim değerli arkadaşlar. Tarım politikalarını tartışılıyor. Ben onların ayrıntısına girmeyeceğim. Sabahtan beri aynı konu konuşuluyor. Zaten e, bir e, protesto yapılıyor. Protestonun nedeni belli değerli arkadaşlar. Bunu çözecek olanlar da belli. E, ben de e, Sami arkadaşımın belirttiği gibi Sayın Başbakan'ın bu konuya gerekli duyarlılığı göstereceğini düşünüyorum. Ve en azından insanlarımızın boşu boşuna e, oralarda heba olmamasını e, ve bir an önce çözümle ilgili adımların atılmasını. Peki değerli arkadaşlar, bu günlük atacağımız adımlar bizi nerelere götürecek? Ben çok net söyleyeyim. Bakın, Kuzey ile güney arasında ticaret hacminin geliştirilmesinin bir fırsat olduğunu, gerekli olduğunu buralardan sürekli söylüyorum. Bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisine çok olumlu katkı yaratacaktır. Örnekleri de bellidir. Ee, Dünya Bankası raporunda da vardır. Yeşil Hat Tüzüğü üzerinden de yaşanan somut da bellidir. Değerli arkadaşlar, hellim tescillendi. Süt üretiminde bir standart sağlayacağız. Hem kuzeyde hem güneyde. Aynı hellimi üreteceğiz, aynı standartlara sahip ve orta vadede hedef bu hellimi gerek kuzeyden gerek güneyden fark etmeyecek üretim yeri e, Yeşil Hat Tüzüğü üzerinden Avrupa'ya ihraç edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde et ihtiyacı mı var? Var. Var olduğu için herhalde bu kadar zaten tartışma yaşanıyor. Peki biz bu et ihtiyacını neden güneyden karşılamıyoruz? Neden biz ticaret odaları vasıtasıyla güney ile kuzey arasında daha fazla ticari işbirliğini geliştirmek, o bütün ülkelerin dış politikalarında yer alan e, dış ticaret hacmini artırmak hedefiyle siyaset işte burasında aslında işin. E, konulara yaklaşmıyoruz ve önümüze düşen gelen fırsatları değerlendirmeye çalışmıyoruz.
Bunu daha önce de söyledim. Sayın Holguín'in gelişini Kıbrıs sorununu siyaseten çözmek yerine belki onun öncesinde Güney ile Kuzey arasında işbirliğinin geliştirilmesine dönük adımların atılması için değerlendirelim. Bunu bir fırsata dönüştürelim. Ama biz ne yapıyoruz değerli arkadaşlar? E, arkasından köstek olacak şekilde, köstek olduğumuzu da gösterecek şekilde demeçler veriyoruz. Geçtim onu ama ticaretteki ihtiyaç geliyor, kapıya dayanıyor değerli arkadaşlar. Ve bu dayan, kapıya dayanan ihtiyaç, bakın, et Hollanda'dan gelecekmiş ya da başka bir ülkede, Avrupa Birliği'nden. Alın size Güney Kıbrıs yanı başınızda. Maliyeti var mı? Var olan maliyetten çok daha az. Orada kullanılacak olan, çünkü konuşulan bir tarafı da bu ithalat gerçekleşecekse işte e, soğuk zincirden gelmesi lazım. Bunun da bir maliyeti olacak günün sonunda. Peki buradan aldığınızda bu maliyet de düşmez mi aşağıya? Düşer. Değerli arkadaşlar, çok uzatmayacağım bu konuyla ilgili çünkü birçok arkadaşım zaten değindi. Ama şunu söyleyerek bitireyim. Evet, e, bütün ülkelerde olduğu gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de tarım politikaları çok önemlidir. Evet, orta ve uzun vadeli bu politikaları hayata geçirmek durumundayız. Çünkü dönüp dolaşıp aynı sorunları aynı yöntemlerle çözmeye çalışırsak maalesef çözemiyoruz değerli arkadaşlar. Belki günlük çözüyorsunuz ama orta vadeli çözemiyorsunuz. Dolayısıyla tarım politikalarında da e, bu adanın bütününü ele alacak, kuzey ile güney arasında ticari işbirliğini artıracak ve gıda üretiminin e, sürekliliğini sağlayarak e, hem enflasyonla mücadeleyi, aynen Sayın Mehmet Şimşek'in Türkiye'de yapmaya çalıştığı gibi, hem de e, üretimi artırarak ülke ekonomisine doğrudan katkıyı sağlamak adına bu adımları atabiliriz değerli arkadaşlar. Kapıya dayandığında bu iş, başka yerlerden bunu elde etmeyin maliyeti çok daha yüksek oluyor. Bu da bu ülkenin kaybı oluyor. İşte burada daha yakında, daha kısa sürede elde edebileceğiniz size bir kapı. Kuzey ile güney arasında ticari işbirliğini artıralım ve bu vesilelerle yaşanan sıkıntılara bu çerçevede de daha büyük resimden bakarak çözüm bulmaya çalışalım değerli arkadaşlar. Son olarak e, Tarım Bakanımız da buradayken şunu söyleyeyim. Evet değerli arkadaşlar, bu konuda belki çok şey söylenildi, çok şey konuşuldu ama e, Ete destek konusunda yapılan uygulama somut bir sonuç vermedi. Göstergeler bu. Ee, belki kasapların yaşamakta olduğu sıkıntı sadece ete ulaşma ya da eti vitrinde satma noktası değil. Ama aynı zamanda sadece kasapların değil elbet, diğer işletmelerin de yaşadığı gibi aslında e, o işletmelerin de, yani kasapları da bir işletme olarak düşünürsek belki elektrik tüketimlerine bir teşvik, onlara bir destek. Yani sadece satmaya çalıştıkları, vitrine koymaya çalıştıkları et üzerinden değil ama yaşamış oldukları e, toplam giderler e, kapsamında bakmak gerekir gibi duruyor bana baktığımda bu yaşananlara. Çünkü dediğim gibi biraz daha geniş, büyük bir resimden bakmak lazım olaylara. Neden değerli arkadaşlar? Çünkü e, K K T C'de yaşanan yüzde doksan beşlik yıllık enflasyonun tek nedeni değildir. Örneğin etlerin, et fiyatının içinde bulunduğu durum ya da işte gıdanın e, yükseliyor olması. E, tek fiyat, e, tek nedeni bu değildir. Yani bu enflasyon, e, yaşanan enflasyonun e, sepetin e, olduğu gibi kendisi değildir. O yüzden daha büyük resimden bakmak gerekiyor zaman zaman bu gelişmelere. E, belki de işletmelere yaşamakta oldukları toplam girdiler üzerinden bakmak gerekiyor. Örneğin enerji çok yüksek bir maliyet, oldukça yüksek bir maliyet. Örneğin iş gücü gittikçe yükselen bir maliyet. Çünkü asgari ücret de tabii ki satın alma gücünün korunması için düzenlenmesi gerekiyor. Dün de düzenlendi dört aylık veriler ışığında. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bu ortamlarda yaşanan enflasyonla mücadele ederken elbette satın alma gücünün de korunması öngörülürken işletmelerin de, yani özel sektörün de yaşamakta olduğu sıkıntıları gidermek adına zaman zaman bazı teşvikler, bazı girdi e, toplam giderlerine destek amaçlı bazı teşvikler öngörülmelidir. Ekonomik modellerde bu da mümkündür değerli arkadaşlar. Az önce size okudum. Türkiye Cumhuriyeti'nde bütün kamu tasarrufuna rağmen örneğin tarım sektörüne e, gıda üretiminde sürdürülebilirliği sağlamak ve büyütmek ve enflasyonla mücadeleye ciddi anlamda katkı sağlamak için Sayın Mehmet Şimşek ondan bir şey esirgemedik diyor. Neden? Çünkü ihtiyaçtır. Bunun böyle olması gerekiyor. İşletmelere de önemli destek yapılıyor mu Türkiye Cumhuriyeti'nde? Evet, yapılıyor değerli arkadaşlar.
Bu oluşturulacak olan e, Türk ülkelerindeki e, yeni ortaya atılan e, fon da değerli arkadaşlar, bu anlamda, bu amaçla projelendirilmesi için yatırımların öngörülecek olan bir adımdır. Dolayısıyla bazen yaşanan sıkıntılara elbette çözüm bulmak zorundasınız ama daha büyük resimden bakıp o büyük resim üzerinden hareket etmek daha somut sonuçlar ve daha somut çözümler ve halkın, hane halkının yararına olabilecek çözümler bulmamızı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.